Negatif bölgede faizler hızlı artıracak mısınız? Ve Euro'nun olduğu yerle alakalı da gelen sorular vardı. O da hayır, kademeli grev yoluyla artıracağız dedi. Çok şahin olarak ben bunu kişisel olarak yorumladım. Şahin olarak yorumlamanın sebeplerinden bir tanesi de şu bu petleri. İki tane var demiştik hep, yani bir tane affet program bile pandemi Ekim öncesi program iki tane vardı. Yeniden yatırıma devam ettiriyorlar. Aslında bu bir neden şahin algılamadığı ile alakalı bir şey. Bir ikincisi de hatırlarsın M B F C konuşuyorken iyisi birinin durumu farklı, abi orası bir bölge ve çevre ülkelerde var. Dolayısıyla çevre ülkelere bir göz ucuyla bakması lazım. O yüzden F E D kadar atik olamaz. F E D atik değil de F E D kadar tek bir yere bakmıyor, bunlar çevre periferi ülkelere bakmak durumunda var demiştik, zaten ara ara görüyorduk. Bu standlarda ama yine var. Hellenic Republic diye yani Yunan ekonomisine atıfta bulunup onların toparlanmasını da bozmayacak şekilde ve çevre ülkelerin toparlanmasına bozmayacak şekilde bu işi yapacağız dediler. Nette baktım, bu benim için acayip şahin değil. Tabii ki bir faiz artırım döngüsüne iyi sevince giriyor olmasından kaynaklı baktığımda aslında şey diye yorumlayabilirsiniz, yani evet şahin gibi yorumlanabilir, insanların böyle söylediğinde görüyorum okuyorum, yani şu an altıncı sekiz hedefliyorlar, iki bin yirmi ikinin sonunda yirmi üç son üç buçuk, iki bin yirmi dörtün sonunda ikinci bir hedefliyorlar. Bunlar bu arada geçen Mart'taki projeksiyonlarına göre daha kötü, hem büyüme daha kötü, aşağı revize ettiler. Daha aşağı enflasyon yukarı daha yukarı revize ettiler. Daha kötü ama arkada zihnin arkasındaki o enerji ve gıda fiyatlarındaki yükselişin düzeleceğine dair olan bilgi rasyonel var. Ondan dolayı da aslında elini ağır tutuyordu. Yorumluyorum ben F E D'de ne var? F E D'de bugün işte geldi, enflasyon geldi, evet orada bakıyorum altı zorlaştı mı, bravo doğru söylüyorsun abi, güzel bir tık daha zorlaştı. Burada bir şey soracağım, bunu söyleyince bizim gördüğümüzü Bulaga ve Pavel falan görmüyorum ama mesela bizde enflasyonu daha yüksek gelebileceğini konuşuyorduk. Sen de biliyorsun özellikle petrol fiyatlarından dolayı sorumlulukları var. Yani bunu Muhammed El arayan yerler U birinin söylemesi farklı. Bizim söylememiz farklı, onların söylemesi farklı. Neden? Çünkü onlar söylediğinde piyasaları bir yere doğru itiyorlar. Ben Bernanke'nin şöyle bir kitabı var, onu da der ki, yaptığım merkez bankacılığının yüzde doksan beşi beklenti yönetimidiler. Bunun nasıl güzel yapıldığı ile alakalı küreselde örnekler var dünyada.
Nasıl kötü yapıldığı ile alakalı da örnekler var. Beklenti yönetimi nasıl kötü? Togo'da falan var, Toto kötü yönetiyor, onu güzel yönetmek için de insanlara bu bilgiyi böyle hafif hafif vermek lazım. Acıysa da bile hemen acı olduğunu hemen söylemek lazım. Kademe kademe vermek lazım. Bir yere doğru gitmek lazım. Çünkü daha sonra toparlayacağız kadar kötüleşebilir işler, yani onu da biliyorlar, iki bin on dörtten biliyorlar, C H P diyorlar, yani global finans paylaşım kuralsız iki bin sekiz krizinden, küresel krizden biliyor, yani şey Fed'a yirmi dokuzda biliyoruz, girmeyelim oraya tekrar biliyorlar ama söylemiyorlar. Bence bu sekizinci altı Fed'in işini zorlaştıracak mı? Çekirdek enflasyonda şaka maka değil, altı çekirdek enflasyonun altı yeni çekirdek esas gösterge. Aynen, çekirdek enflasyon ne demek? Çekirdek enflasyon, gıda ve enerjinin dışındaki enflasyon demek, o altı, diğeri sekizinci altı seviyesinde. Bayağı yüksek, kırk yılın en yüksek seviyesi seksen birden beri gelmiyormuş. Böyle bir imkan son baktığımda da aslında körüne hal çok gerisinde, hemen iki gün öncesinden ve dünün şeylerini karşılaştırdım. Faiz artırım olasılığını karşılaştırdım şeyden bulunurken. sekiz adet min faiz artırım adedi toplam olasılıktan ürettikleri bir şey adet rakam, o Türkçesini söyleyeyim. iki bin yirmi iki sonuna kadar faiz arttıracak mısın? yüzde sekiz yüz artıracağım diyor. Bu şekilde faiz artırmaydı. Şu an sekizinci seksene çıkmış. Yani on seksen daha gelmiş, ne tepki verdi diye baktım. Piyasa zaten bir haftadır satıyorlardı. Endeksleri böyle hafif, onlarda da bir sevgiseli intuitive bir şey vardı. Enflasyon fazla gelebilir çünkü zaten Nisan ayında fiyatlar düşmüştü, yakıt fiyatları düşmüştü, o yüzden ondan kaynaklı bir geri çekilme vardı ama şimdi yine patladı falan filan gibi afife piyasayı satıyorlardı bu hafta başından itibaren. Satış biraz daha bir tik daha derinleşti. H T T P hemen bir yüzde üçe yakın ikinci yetmiş beş falan daha sattılar. Nasdaq Doğu hemen satıldı. on yıllık cephesine bakıyorum ve otuz yıllığa bakıyorum. Fakat bir yukarı hemen bir faiz hareketi geldi. Sonra vay ben riskli varlıkları satıyorum diye bir risk off deyip tahvil alıp faizi düşürdüler. Şimdi tekrar üç yüz sekiz bin üç yüz altı etrafında dengeleniyor idi. Kripto etkilendiğimi Bitcoin yirmi dokuz bin altı yüz elli seviyesine kadar düştü, üç yüz elli dört yüz dolarlık bir düşüş var, büyük bir düşüş yok bu arada.
Tekrar daha önceki gördü dipleri yani yirmi üç günlük böyle toparlanma hikayesini çat diye foto başındaki toparlanma hikayesini diyelim çat diye sattılar. yirmi dokuz bin altı yüz seviyesinde de ısrarla duruyor. Benim için bu önemli çünkü ortalık yıkılıyor. Namazda akla olan korelasyonu düştü. Vallahi bakıyoruz, daha önce de söyledim, yollarda da Bitcoin lehine bir düzelme var, abi fiyat düşüyor, kaç haftadır neyi düzenliyor diyebilirsin. Oynaklık dediğimiz şey oradaki hareketlerin daha yumuşak oluyor olması haline yazık ki oynaklıkta Bitcoin oynaklığın birbirine bölüyoruz ya da ona bölüyoruz. Oradan da bir fikre sahip oluyoruz. Net net Decrypt üç ov atmadılar. Metrik olarak çok bir şey söyleyemeyeceğim kripto için. Çünkü büyük bir hareket yok. Bitcoin'in bir para olmasından kaynaklı yeni adres yaratımı, bunların içindeki transaction dediği kullanılan fili zorluk derecesi böyle şeylere bakıyoruz ama bunlarda bizi böyle var, buraya götürüyoruz, buradan geliyoruz diyebileceğimiz bir şey yok. Volumeleri inde küresel borsalarda düştüğünü görüyoruz. Bundan kaynaklı da biraz nazlı olan korelasyonun düştüğünü düşünüyorum. Ben trade eden adamlar aynı adamlar değil, Nasdaq'a trade edenler, Bitcoin trade eden adamlar aynı adamlar. Az önce strateji ekibi ile konuştuk. R O ile tanımlanan bir on iki vardır. Yani enflasyon sekiz buçuk ve bir şey gelirse şunu yap, sekizinci üç ve altı gelirse şunu yap git, euro dolar altında bilmem ne yap. on yılında şunu yaptı, hemen bir algı dizayn edersiniz, aynı zaten ediliyor, zaten yapıyorlar bunu, esler böyle çalışıyor, hareket ederler böyle çalışıyor ama kriptoda bunu yapamıyorsun. Şu an yapamadığın için de daha illikit ve daha ankorele bir ortam atmosfer var kredi tarafında, dolayısıyla da büyük bir hareket olmadı beklenildiği gibi. İyi mi bu? Ben iyi olarak yorumluyorum. Bu korelasyonun gitmesini de umuyorum. Bunu da yine yirmi üç yıl önce söyledim. Gittikçe de Goldman'ın da söylediği gibi iyice bir çeşitlendirme enstrümanı olarak kullanılmaya başlanabilir. Tıklayın. Tam bu noktada beklentilerimi konuşalım, konuşalım. Efendim, orta uzun kısa vadede yirmi dokuz aşağıda, hatta daha aşağıda güzel bir yer söyleyeyim sana, yirmi sekiz bin yirmi sekiz bin üç yüzler falan bu seviyeler, yukarıda da otuz iki binlik dar bandın korunmasını beklerim. Statükocu zihnin mevcudun devam etmesine dair olan yatkınlığın diğer insanlarda iyi bana bunu söyletiyor gibi gibi izliyor gibi yumuşak. Evet öyle abi orada. Kadim orta vadede ise, orta vadede ise, bu rejimin yirmi sekiz otuz iki binlik rejimin bir üst banda geçmesini otuz iki bin otuz altı binlik, dört bin ya da hadi otuz sekiz binlik altı binlik banda kaymasını beklerim. Bunun için rasyon ellerim var, uzun vadede ise bayağı pozitifim. Yani işte yüz bin dolar beklentim.
Negatif bölgede faizler hızlı artıracak mısınız? Ve Euro'nun olduğu yerle alakalı da gelen sorular vardı. O da hayır, kademeli grev yoluyla artıracağız dedi. Çok şahin olarak ben bunu kişisel olarak yorumladım. Şahin olarak yorumlamanın sebeplerinden bir tanesi de şu bu petleri. İki tane var demiştik hep, yani bir tane affet program bile pandemi Ekim öncesi program iki tane vardı. Yeniden yatırıma devam ettiriyorlar. Aslında bu bir neden şahin algılamadığı ile alakalı bir şey. Bir ikincisi de hatırlarsın M B F C konuşuyorken iyisi birinin durumu farklı, abi orası bir bölge ve çevre ülkelerde var. Dolayısıyla çevre ülkelere bir göz ucuyla bakması lazım. O yüzden F E D kadar atik olamaz. F E D atik değil de F E D kadar tek bir yere bakmıyor, bunlar çevre periferi ülkelere bakmak durumunda var demiştik zaten, ara ara görüyorduk. Bu standlarda ama yine var. Hellenic Republic diye yani Yunan ekonomisine atıfta bulunup onların toparlanmasını da bozmayacak şekilde ve çevre ülkelerin toparlanmasına bozmayacak şekilde bu işi yapacağız dediler. Nette baktım, bu benim için acayip şahin değil. Tabii ki bir faiz artırım döngüsüne iyi sevince giriyor olmasından kaynaklı baktığımda aslında şey diye yorumlayabilirsiniz, yani evet şahin gibi yorumlanabilir, insanların böyle söylediğinde görüyorum okuyorum, yani şu an altıncı sekiz hedefliyorlar, iki bin yirmi ikinin sonunda yirmi üç son üç buçuk, iki bin yirmi dörtün sonunda ikinci bir hedefliyorlar. Bunlar bu arada geçen Mart'taki projeksiyonlarına göre daha kötü, hem büyüme daha kötü, aşağı revize ettiler. Daha aşağı enflasyon yukarı daha yukarı revize ettiler. Daha kötü ama arkada zihnin arkasındaki o enerji ve gıda fiyatlarındaki yükselişin düzeleceğine dair olan bilgi rasyonel var. Ondan dolayı da aslında elini ağır tutuyordu. Yorumluyorum ben F E D'de ne var? F E D'de bugün işte geldi, enflasyon geldi, evet orada bakıyorum altı zorlaştı mı, bravo doğru söylüyorsun abi, güzel bir tık daha zorlaştı. Burada bir şey soracağım, bunu söyleyince bizim gördüğümüzü Bulaga ve Pavel falan görmüyorum ama mesela bizde enflasyonu daha yüksek gelebileceğini konuşuyorduk. Sen de biliyorsun özellikle petrol fiyatlarından dolayı sorumlulukları var. Yani bunu Muhammed El arayan yerler U birinin söylemesi farklı. Bizim söylememiz farklı, onların söylemesi farklı. Neden? Çünkü onlar söylediğinde piyasaları bir yere doğru itiyorlar.